Merhaba arkadaşlar. Skor Analiz kanalına hoş geldiniz. Perşembe günü maçlarıyla karşınızdayız. Milli takım maçları var bildiğiniz gibi. Milli takım maçlarını sizlere yorumlayacağım arkadaşlar. Ülke maçlarıyla yorumlarımızı yapacağız. Bültenimiz güzel. Canlı maçlarımız var. Telegram'dan da canlı bahislerle ve günlük kuponlarla devam edeceğiz arkadaşlar. Maç önü kuponlarımızı Telegram adresimizden paylaşıyoruz. Telegram adresimiz gördüğünüz gibi Skor Analiz canlı bahis olarak açıldık. Oradan videonun altındaki linkten Telegram kanalımıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve VIP kanalımızı da kurduk. Gelip buradan bu kanaldan günlük 3-4 bahis veriyoruz, canlı bahis. Gelip alabilirsiniz arkadaşlar. VIP kanalımıza da katılmak isteyen arkadaşlar buradan iletişime geçebilir. Ya da Instagram üzerinden mesaj atıp iletişime geçebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi VIP grup kombinimiz 2.68 oranından kazandı arkadaşlar. Geldi. Maçlarımız bu şekilde. Maçların paylaşımı yapılıyor. Canlı bahis olarak maç önü kuponlar olarak iki oranlık kuponlar olarak bahisler yapılıyor arkadaşlar. Gelmek isteyen arkadaşlar varsa videonun altındaki linkten Telegram kanalımıza ve Instagram adresimize ulaşabilirler. Maçlarımıza gelirsek Türkiye ve Macaristan maçını en son yorumlayacağım arkadaşlar. İtalya Almanya maçıyla başlayalım. İki takıma da güzel oranlar açılmış. 2.39, 2.84 ve 2.39 orandan maç sonucu 0 oranı 2.84. Uzatmaya maç sonucu 0 kokan bir maç. İki takımın da gol atmasını bekliyorum. Çünkü iki takım da golcüleri iyi. İyi takım İtalya ve Almanya karşı karşıya. Karşı goller bekliyorum arkadaşlar. Çok güzel oran açılmış. Karşı gol var. 1.63 oran Nesine'den değerlendirebiliriz. Mükemmel oran. Kadrolar şu an tam net değil ama gördüğünüz gibi İtalya'nın kalesinde Donnarumma vazgeçilmez. Çok güzel topçular oynuyor. Barella ve Retegui ilk 11'de muhtemel ilk 11'de başlaması bekleniyor arkadaşlar İtalya'da. Ben Barella'nın gol bulmasını bekliyorum. Çok iyi bir topçu. Bunda da ben Musiala'nın Almanya'da gol atacağını düşünüyorum. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar da gol atar da değerlendirebilir. Bizim tercihimiz burada karşı gol var. 1.63 orandan İtalya-Almanya maçını değerlendirelim arkadaşlar. İkinci maçımız Danimarka Portekiz maçı. Burada Portekiz oranı 1.93, çok güzel bir oran. Ama Danimarka'da yabana atılacak bir takım değil. İyi kadrosu var, iyi topçuları var. Portekiz de öyle. İki takım da maçı kazanmak isteyecektir. İki takım da gol bulması bizim için sürpriz olmaz. Avrupa maçlarında, ülke maçlarında oranlar güzel açılmış. Çeyrek finaller olduğu için o yüzden oranlar yüksek.
Ters köşe olabilir. Alta çekip üst bitirebilirler arkadaşlar. Böyle çok olaylar oluyor. O yüzden oranlardan korkmayın. İki takım da golcüleri var. Ronaldo Portekiz'de oynayacak arkadaşlar. Her türlü gol bulur. Ronaldo bu yani ölüsü yeter. Danimarka'da gol bulduğu takdirde maç rahat şekilde üste gidecektir arkadaşlar. 1.79 orandan bu maçın üst tercihinde değerlendireceğiz. Avusturya Sırbistan maçı. Sırbistan benim beğendiğim bir takım. Gol atan bir takım. Gol atıp gol yiyen bir takım. Gördüğünüz gibi her türlü gol atıp gol yiyor arkadaşlar. Bakın karşı gol var oranı burada da 1.79 1.80'lere dayanmış. Milleti korkutmak için yapıyorlar arkadaşlar. Herkesi alta çekmek için, karşı gol yoka çekmek için bu oranlar açılıyor. Ters köşe olabiliriz. Dikkat edelim. Avusturya Norveç'e 5 atmıştı. Beni şaşırtmıştı. O maçta iyi top oynadı. Gollü maçları var Avusturya'nın. Avusturya bu maçta da boş geçmeyecektir. Takım bahsi olarak Avusturya 2 golde değerlendirebilir. Gördüğünüz gibi aralarındaki maçlar genelde gollü geçmiş. Bir tane alt biten maçları var. Diğerleri 3.5 4.5 üste giden maçları var arkadaşlar. Her türlü bizim bu maçta tercihimiz üstten yana olacak. Alt oynamayı zaten sevmiyoruz. Sonuçta gol atmak için oynuyorlar. O yüzden tercihimizi üstten yana kullanacağız. 1.87 oran mükemmel bir orandan biz 2.5 üst tercihini kullanacağız arkadaşlar. Gelelim son maçımıza. Türkiye Macaristan maçı. Türkiye'mizin maçı. Umarım Türkiye maçı kazanır arkadaşlar. Ve yoluna devam eder diyoruz. 1.62 oran açılmış Türkiye'ye. Macarlar 3.96 oranı var. Bizim bu maçta tercihimiz kornerlerden yana olacak. Çünkü Türkiye iyi korner atıyor. Sağ ve sol kanatlarda Barış Alper ve Kerem de baskılı oynuyorlar arkadaşlar. O yüzden Arda'nın da desteğiyle maçta rahat korner çıkacaktır. Macaristan'da 1-2 korner destek verdiği takdirde bizim korner tercihimiz 8.5 üstten rahat bir şekilde gelecektir. Bence güzel bir oran değerlendirilir. Yabana atılacak bir oran değil. Tek tercih tek kasa bahsi olarak da değerlendireceğiz arkadaşlar. Türkiye Macaristan maçı 8.5 üst korner diyoruz. Maçlarımız bu şekildeydi. Dediğim gibi Telegram kanalımıza gelmek isteyen arkadaşlar videonun altındaki linkten Telegram kanalımıza ulaşabilirler. Oradan VIP kanalımıza gelip ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.